Kuşlar uçar, balıklar yüzer, çocuklar oyun oynar.
Çocuklar kelimelerle anlatamadıklarını oyunla ifade eder. Duygular, korkular ve hayaller hepsi küçük ellerin kurduğu dünyalarda hayat bulur. İşte tam da bu noktada devreye giren bütüncül oyun terapisi çocukların iç dünyasına uzanan şefkatli bir köprü oluyor. Kahramanmaraş'ta hizmet veren psikolog ve bütüncül oyun terapisi uzmanı Hatice Ebrar Kütükçü, bu özel terapi yönteminin çocukların psikolojik, duygusal ve sosyal gelişimi açısından taşıdığı öneme dikkat çekiyor.
Oyun, çocukların dünyayı anlamlandırdığı, kendilerini ifade ettiği ve büyümeyi deneyimlediği en doğal alandır. Oyun sırasında çocuklar seçim yapmayı, sınır çizmeyi, duygularıyla baş etmeyi ve başkalarıyla sağlıklı ilişki kurmayı öğrenirler. Bu süreç onların hem bireysel hem de sosyal gelişimine doğrudan katkı sağlar. Oyun terapisi ise bu gelişimi profesyonel bir çerçevede destekleyen çok özel bir alandır. Kendini daha iyi tanıyan bir çocuk duygularını daha rahat ifade eder. Çevresindekileri daha iyi anlar ve hem evde hem de okulda daha dengeli bir duruş sergiler. Oyun terapisiyle çocuklar daha özgüvenli, dikkatli, sosyal ve daha mutlu bireylere dönüşür.
2 ile 15 yaş arası çocuklara uygulanan terapilerle özgüveni artan, dikkat süresi gelişen ve sosyal becerileri güçlenen çocuklar sağlıklı bireyler olarak geleceğe hazırlanıyor. Kütükçü, oyun terapisi bir eğlence değil, çocuğun kendini keşfettiği, iyileştiği ve büyüdüğü bir yolculuktur diyerek terapinin sadece çocuklar için değil, aileler için de bir dönüşüm süreci olduğunu belirtiyor.
Biz burada 2-15 yaş arası çocuklara her çocuğun bireysel gelişim özelliklerine uygun bütüncül oyun terapisi hizmeti sunuyoruz. Bütüncül oyun terapisi, çocukların eğitim hayatını güçlendiren, onları gelişimini destekleyen doğal ve etkili bir yolculuktur. Her çocuk oyunla büyür ve biz uzmanlar olarak o büyümeyi dikkat ve sevgiyle eşlik ediyoruz.
Bütüncül yaklaşımla uygulanan oyun terapilerinde çocuklar seçim yapmayı, sınır çizmeyi, duygularını fark etmeyi ve diğer bireylerle sağlıklı ilişkiler kurmayı öğreniyor. Sessiz çığlıklar oyunla duyuluyor, içsel yaralar oyunla sarılıyor.